Çok özür dilerim.
Niçin?
Haftalardır benim yüzümden hastanede yatıyorsun.
Ama senin sayende de bu güzel yere geliyorum. Hava alıyorum. Hem de yanımda çok güzel bir manzara.
Doktorun yine kaçtığını duyunca azar işitme de.
Sanmam. Bugün taburcu olacağım.
Biliyorum. Doktorundan öğrendim.
Bir de şu nöroloji sonuçları var. Eğer olumlu çıkarsa çime dönebilirim.
Ya çıkmazsa Aras? O zaman ne yapacaksın?
Memlekete dönerim. Masa başı çalışmaktansa kendi toprağımı biçerim daha iyi.
Her şeyi bırakıp gider misin gerçekten?
Her şey değil. Eğer şanslıysam sevdiklerim de benimle gelir.
Tüm bu yaşadıklarım benim yüzümden.
Sedef, o bombadan haberim olsaydı giderdim. Senin yerine yine ben giderdim. Bin kez olsa bininde de ben giderdim. Sen iyisin. Bir şeyin yok. Benim için önemli olan bu. Bak. Mesela bu gülüş. Her şeye değer.
Hastane yemeklerine bile mi?
Her şey. Hatta bir ömre bile.
Ee, bu arada akşam annem seni yemeğe çağırıyor. Taburcu olacağını söylediğimde çok mutlu oldu. Eğer gelirsen çok sevinir.
Ben de sevinirim.
Geliyorsun o zaman.
Geliyorum.